Allah razı olsun. Bizim burada il genellerimiz, ilçe başkanımız, ilçe yönetimimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, belediye başkanımız hep beraber hareket ederek bu işleri çözüyorlar. Hani bir baba varmış, evlatlar aralarında biraz böyle çekişiyorlarmış. Adamcağız vakit yaklaşmış, evlatlarını çağırmış. Her biriniz elinize birer çubuk alın bakalım. Şu çubukları bir kırın demiş. Kırabiliyor musun? Çat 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 hepsi kırmış. Üst üste 5 tane o evladının her birine birer çubuklar getirttirmiş, tekrar yenisini üst üste koymuş. Hadi bunu kırın demiş. Hiçbirisi kıramamış. İl genel burada kendi başına hareket ederse bir şey yapamaz. Belediye başkanı tek başına hareket ederse bir şey yapamaz. İlçe belediye başkanı tek başına hareket ederse hiçbir şey yapamaz. Birlikten kuvvet doğar kıymetli arkadaşlar ve Eldivan bunun en önemli örneklerinden birisini yaşıyor. Ben hepsine de teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. TOKİ ile ilgili süreç inşallah bitiyor. Doğalgazımız söyledik. Yolumuz söyledik. Suyumuzu söyledik. İnşallah biz çalışmaya devam edeceğiz. Ama Eldivan'da da ipsiz çapsız söylemler de devam edecek. Bunlar da olacak. Bunlara göz yumacaksınız. İpsiz çapsız söylemler biter ise bilin ki siz çalışmıyorsunuzdur. Çünkü meyve veren ağaç her zaman taçlanır. TOKİ'miz yapılıyor. İnşallah Hisarcık Hisarcık Kayı'yı belki daha fazla ilgilendiriyor. Küçük Hacı Bey, Büyük Hacı Bey oraları da ilgilendiriyor. Biz Yakın Kent Organize Sanayimizle ilgili bir TOKİ çalışmasında inşallah başlatıyoruz. Sizin alanlara yakın bir noktada yeniden bir TOKİ çalışmasını en az 2000 konut olmak üzere süreci ilerleterek başlatacağız ve devam ettireceğiz.